Söz hakkı almak isteyip de kendini tanıtmak isteyen var mı? Oh, çok güzel. Ese, Ese mi peki gerçekten adın?
Selam, eee, ismim Eşe.
Eşe. Ay çok güzel isimler var.
Evet,
Eşe ne demek?
çok teşekkür ederim. Eşe ne demek? Aa, aslında birçok kaynakta farklı yani gözüküyor. Yaşamayı seven insan demek bir yerde.
Hı hı.
Ka- e, ay tanrıçası, kadın tanrıçası demek bir yerde eski Türklerde.
Wow, çok güzelmiş. Çok güzelmiş. Aslen nerelisin Eşe?
Teşekkür ederim. Uşak.
Uşaklısın. Hiç bek hiç benzemiyorsun.
<laughs> Evet.
Bana da şey diyorlar, doğu, doğulu gibisin diyorlar. Doğuluya benziyorum diyorlar. Aslında Giresunluyum. Alaka.
Yani belki o kaş yapınızdan olabilir ya da koyu koyu renk.
Olabilir. Olabilir. Olabilir.
Bana ben üniversitede şey diyorlardı, Mardin kızlarına benziyorsun falan.
Peki nerede yaşıyorsun şu an?
Ben e, İzmir'de doğdum, büyüdüm. Aa, ama sonrasında işte çok farklı bir hayat beni bekliyordu ve şu an Amerika'dayım.
Oo, evet tamam hatırladım seni. Ne zaman gittin Amerika'ya?
E, beş ay oldu. Beş ay önce geldim.
Ha, aha. Nasıl oldu? Vesile neydi?
Ondan sonra. Şimdi aslında birazcık geride sarmak istiyorum. E, İzmir'de doğdum, büyüdüm. Ardından Isparta'ya üniversite için gittim. Sosyoloji okudum. Sosyoloji okurken aslında işte tek eğlencem bara gitmek, eğlenmek şuken buyken bunun bana yetmediğini fark ettim ve o saatten sonra gezmeye başladım. Otostopla ülkeyi gezdim. Ülke yetmedi işte dedim ben dünyayı geziyorum otostopla <laughs> falan diyerek çıktım böyle. sekiz ay İran, Ermenistan, Azerbaycan, Gürcistan, Balkan ülkeleri falan gezdim. Ardından dedim ben
Beşe kaç yaşındaydın bu arada? Şimdi?
yirmi yedi.
yirmi yedi çok genç. Tamam.
Evet. Ee, Ondan sonra döndüm. Ee, herkes tabii evlenmeni bekliyor, çalışmanı bekliyor. Çalışmak da gerekiyor. Ama işte bir yandan da o keşif arzusu her zaman içimdeydi. Ne yapsam ne etsem diye düşünüyordum işte. İngilizcem de hiç yoktu. Bunu da yolda öğrendim. Yani hep geziyorum. Hani tuvalete sormayı bile bilmiyorum. Nasıl soracağım? Ay işte hello diyeceğim. Heyecandan ölüyorum falan filan. Sonra dedim benim eksiğim İngilizce. İngilizce öğrenmem lazım. Çünkü dünyayı gezmek istiyorum falan. Sonra döndükten sonra İngilizcem yok. İşte aa, bu Avrupa Gönüllü Hizmetleri projeleri öğrendim. Ve Türkçe olarak motivasyon mektubu hazırladım, gönderdim falan filan derken bir gün çat kabul, kabul aldım. Polonya'ya gittim. Orada gönüllülük projesi yaptım. İşte yoga atölyeleri düzenledim, sanat atölyeleri düzenledim. Orada işte genellikle yaşlı insanlar falan geliyordu. Bizim Türkiye'de yaşlanınca böyle her şey bitmiş gibi moda giriyor. Orada tam tersi. Neyse biraz daha hızlandırıyorum. Sonra ben ülkeye döndüm. Ardından dedim iyi tamam İngilizceyi biraz öğrendim Polonya'da. Dedim biraz daha geliştireceğim. Gittim işte au pair'lik yaptım Antalya Kalkan'da bir İngiliz İngiliz aileye. İşte half, işte yarı Türk Türk yarı İngiliz falan. Orada İngilizceyi biraz daha ilerlettim falan. Aksan olarak da biraz daha kulak dolgunluğu kazandım derken E, sonraki adım dedim bir İrlanda'ya gideyim, iyice bir gramer falan öğreneyim falan. İrlanda'ya vizeye başvurdum, kabul alamadım. Ama bende de bir şey var ki bilmiyorum hani burçlarla alakalı mı ne? Hani boğa burcuyum, yükselenim koç. Pes etmiyorum. İrlanda'dan red aldım, e, itiraz ettim, bir daha red aldım. Ardından dedim tamam ben başka bir, bir yeri deneyeyim. Ondan sonra İngiltere'ye vizeye başvurdum. Dedim e, şey yapayım, iş kurayım orada, çocuk bakım şirketi kurayım falan. Ondan da red aldım.
Vay, ciddi misin?
<chuckles> Evet. Ondan da red aldım. Tekrar itiraz ettim, bir daha red aldım. <chuckles> Ardından dedim ben artık yokum yani. Ben gidiyorum e, Likya yoluna. Dedim e, ardından Likya yolunu yürümeye gittim. Böyle işte iki buçuk ay dağdaydım işte. <chuckles> yetmiş yedi gün dağda işte yürüyen kadın yazınca Google'a ben çıkıyorum. Röportajım çıkıyor.
<laughs>
O dönemde işte dağı yürüyordum. Ardından böyle bir şeyler bana daha öncesinde şey düşünmüştüm. Hani sosyoloji mezunuyum, yaşam koçluğu yapabilirim ama herkes işte e, böyle üçkağıtçı gözüyle bakıyor yaşam koçlarına. Hani biraz böyle kötü de hissediyordum. Ardından Likya yolunu yürürken karşılaştığım enerji ve orada bir kız vardı, ona yardım etmiştim. Kız bana şey demişti, hiç unutmuyorum. Abla sen niye yaşam koçluğu yapmıyorsun demişti. Ben de neden yapmıyorum acaba diye düşündükten sonra işte bu yüzden olduğunu fark ettim. Ardından e, Likya yolunu bitirdikten sonra yetmiş yedi gün sonra mu, e, İz-, İzmir'e döndüm. Dedim ne yapayım şimdi? Çalışayım, para lazım. Parayı Likya yolunda yür-, yedim çünkü.
Gerçek hayatla karşılaştık.
Ardından biraz uzun oldu.
Türkiye.
Kusura bakmayın. Aynen. Sonra, e, Bodrum'a gittim. Yaşam koçluğu eğitimi aldım. Ardından yaşam koçluğu için arkadaşlarıma seans vermeye başladım falan filan. Bayağı işte Instagram açtım, YouTube açtım geçen sene Ağustos ayında. Sonra, e, Bodrum'da kaldım dört ay, dedim tamam yani ömrümün sonuna kadar Bodrum'da sekreterlik yapmayacağım. Sonra dedim tamam Amerika'ya gideceğim, au pair olacağım falan filan diye. Ondan sonra hem işte YouTube'u işte Instagram'ı üzerine çalışırken hem de au pair için, au pair'lik için Av-, Amerika için başvurdum falan. Sonra bir aileyle eşleştim. Ardından Amerika'ya geldim. Şimdi Amerika ayağındayım. Burada işte yaşam koçluğu eğitimlerine devam ediyorum ve ardından, ım, yine Amerika'da da dil gelişimi işte falan filan onların üzerine çalışıyorum. Ve bizim bir kadın grubumuz var. Interrail, hiç duydunuz mu bilmiyorum. Interrail üzerine bin kişilik bir sayfa. Orada kendi videomu atmıştım. Yardım istemiştim falan. Hani feedback çok önemli biliyorsunuz ki. Yani ben de feedback almak istemiştim. Sonra orada bir tane kadın arkadaşımız şey yazmıştı. İşte sizin de eğitimlerinizi söyledi. Hani hem, aa, ne ucuz olduğu için hani katılabilmemin kolay olacağını hem de çok fayda sağlayacağımı. Ben de çok mutlu oldum. Çünkü tek başıma hani hayallerime, hedeflerime gidiyorum ama bir grup olarak, özellikle kadın grubu olarak, kız başına liderler olarak daha iyi başaracağımızı düşünüyorum.
O yüzden burada olduğum için çok mutluyum. Benim hikayem olabildiğince kısa anlatmaya çalıştım ama biraz uzun olduysa kusura bakmayın.
Ben e, birçok e, arkadaşıma burada arkadaşımıza ilham olduğunu düşünüyorum. Şahsen bana da. Yani tabular, tabular, tabular. Sende tabu diye bir şey yok galiba. Değil mi Eşe?
Yani eli, elimden geldiğince aslında yani benim mottom kendi sınırının ötesine geç. Yani hani kendimi geliştirmek, kendi sınırımın ötesine geçmek. O yüzden hayallerime ulaşmaya çalışıyorum.
En son kendi sınırını, en son kendi e, tamam Senacığım. En son kendi sınırını nasıl aştın? Ne yaparak aştın mesela?
Aa, en son kendi sınırımı bedenim konusunda çok şeydim, hassastım. Yani hani çocukluğumda yaşadığım travmalarımdan dolayı yani herkesin işte bedenim aslında mesela çok güzel bir bedenim olduğunu söylüyorlar ama ben inanmıyordum. Bunu nasıl açtım? Şu, aa, şu an hani e, önceden böyle herkes bana bakıyormuş gibi geliyordu ve son zamanda açtığım en büyük şey ne istiyorsam onu giymek oldu. Ve hani kim ne düşünüyorsa düşünsün artık modunda ilerliyorum.
Evet, evet, evet. O, o var. Ama ben sana bir şey söyleyeyim. Bu konuyla ilgili tek değilsin. Böyle olan o kadar çok kadın var ki. Ve perspektif meselesi bu.
Evet.
Yani şimdi mesela ben eminim ki herkes ekranda kendine bakıyor. Acaba nasıl gözüküyorum? Acaba nasılım falan filan, değil mi?
Evet.
Ee, evet ama aslında herkes kendine bakıyor. Kimse sana bakmıyor. Farkın, farkında mısın? Sen kendine baktığın gibi herkes de kendine bakıyor. O yüzden kendi kendine tribe girme. Buradan şuraya varıyoruz.
Evet.
Caddede yürürken de herkes kendini düşünüyor. Kimse senin farkında değil. Anlatabiliyor muyum? Tıpkı buradaki örnek gibi. O yüzden e, caddede yürürken de mümkün mertebe artık insanlara nasıl göründüğünü düşünmeyi bırakıp dünyaya bak. Gör, gör, bak ve gör yani.
Çok doğru.
Çünkü bizim olayımız burada, içeride. Burayı aşmakta yani. Peki. Ben e, çok spesifik bir soru sormak istiyorum. Amerika'ya doğru yola çıktığında ne hissettin o kadar yolculuk sonrası?
Öncesinde hissettiğimi söylemek istiyorum. Ben o kadar işte ülke gördükten sonra, kültür tanıdıktan sonra Menemen'de yaşıyorum. Hani İzmir'de değil. Kendimi çok yabancı hissettim. O yabancılaşma hissiyatını iliklerime kadar hissettim yani. Çünkü kimse beni tanımıyordu orada. Sonra fark ettim aslında kimse beni zaten genel <laughs> olarak da tanımıyorlar. Yani ve Amerika'ya gelirken uçakta o aileden, o kültürden kopuş hissiyatı beni çok etkiledi ve güçlü hissettim kendimi. Bunu söylemek istiyorum.
Çok enteresan.
Evet.
Ee, ben de biliyorsunuz ki Hollanda'dan döndüm. on sekiz yaşında. Ee, ve o zaman da ailem benim yeni dönmüştü. Yani bir sene önce Türkiye'ye gelmişti. Ben orada kalmıştım. Kendi kararımda Türkiye'ye dönmek ve e, hayatımda aldığım en güzel kararlardan biriydi yani. Onu söyleyebilirim.
Evet.
Bugün hala...
Ben tanış ben tanıştığıma çok memnun oldum.
Hı hı, bilmiyorum.
Bugün katılabileceğimi de bilmiyordum açıkçası.
Hı hı.
Ama çocuğum uyuduğu için <laughs> katılabildim.
Hı hı.
Şimdi çocuğum uyandı, gitmek zorundayım.
Tamam.
Umarım e, yarın da katılabilirim. En azından beş dakika da olsa, bir saat de olsa.
Tamam. Eğitimlerin kayıtları alınıyor. O yüzden e, bir görünüp çıksan dahi bir problem yok. Tamam mı?
Tamamdır.
Tamam. İyi akşamlar diliyorum sana Eşeciğim.
Görüşmek üzere.
Ya işte görüyorsunuz enteresan, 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 çok enteresan hayatlar var.
Bay bay.
Ee, işte bu